Evlenmeden önce kimsenin anlatmadığı gerçekler. bir. Ev işi sürekli düzen ve istikrar gerektiriyor. Eğer bir gün bile iş yapmazsan işler birikiyor ve bir türlü sonu gelmiyor. iki. Çamaşır sepeti bir türlü boş kalmıyor. Ne zaman çamaşırlar bitse yenisi çıkıyor. üç. Eskiden her gün seni seviyorum dediğin kişiyle artık farklı bir iletişim biçimi gelişiyor. Seviyorum demeden de sevgi gösterilebiliyor. Mesela hastayken yapılan sıcak bir çorba, can sıkkınken gelen bir parça çikolata. dört. Evlilikte küs kalmak çok zor. Eşine kızgınsan asla mutlu olamıyorsun çünkü aynı evin içindesin. Mecbursunuz birbirinizi görmeye. beş. Bazen misafir gelmeden önce tartışmalar çıkabilir ve eğer küsülüyseniz misafirlere yansıtmamak için her şey yolunda gibi gülümsemek gerekir. Ama misafiri gidince küslük yüzde doksan devam edecektir. altı. Sosyal medyadaki fotoğrafların birçoğu gerçek değil. Evlilik her zaman mutlu pozlar vermek kadar kolay değil. Bazen mutsuzluklar, sıkıntılar da oluyor. Stres eve de yansıyor. yedi. Mecburen aynı dizileri izlemek zorunda kalıyorsunuz. Bir bakmışsın Kurtlar Vadisi izliyorsun, bir bakmışsın Yaprak Dökümü. sekiz. Bazen yemekler güzel olmuyor ama huzurlu ve gülerek yemek yiyorsunuz. Bazen de en güzel yemekler oluyor ama huzur olmuyor. Kısacası evlilik birçok duyguyu beraber yaşatıyor. Önemli olan sorunları göğüs gererek kabullenebilmek. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?